Merhabalar. Bugün Bayramiç'in Tülüler Köyü'ne bağlı Ercan Uysal Bey'in koyun çiftliğindeyiz. Yanımızda Ersin Çıtrak Bey var. Koyun çiftliğinin kahyası, sorumlusu şeklinde. Şu an malum koyunların doğum zamanı. Dışarıda da çayır merada hem otluyor hayvanlar hem de doğumlarını gerçekleştiriyorlar. Onlara tanık olduk. Canlı bir şekilde doğumların olmasını izledik. Bir de doğumdan önce veya sonra bu hayvanlara nasıl bir bakım uygulamamız gerekiyor? Nasıl bir beslenme şekli yapılması gerekiyor? Rutin hangi işlemlerin yapılması tavsiye ediliyor? Bu konuda Ersin Bey'den tecrübelerini bizimle paylaşmasını talep edeceğiz. Evet Ersin Bey, öncelikle sizleri tanıyalım.
Ben Ersin Çıtrak, Çanakkale Bayramiç doğumluyum.
Tamam. Hı hı.
Çocukluğumdan beri malcılık içinde büyüdüm.
Hı hı.
Bu çiftlik kuruldu kurulalı 5 yıldır da burada devam ediyorum.
5 yıl önce kuruldu çiftlik.
5 yıl önce.
Tamam. Hı hı.
Özellikle hayvanlarımızın bakımına, vitaminine çok iyi dikkat etmek gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Vitamin eksiği olan hayvanlarda kuzu üretim, doğumlarda çok sıkıntı yaşıyoruz.
Hı hı.
Bunlara bilhassa çok dikkat edilmesi gereken bir konu.
Hı hı. Hı hı. Peki senede iki defa mı yoksa 2 yılda 3 defa mı yavrulatma alıyoruz burada? Nasıl bir bakım şeklimiz var?
Şimdi şöyle bir şey. Yılda bir kez doğum yaptırıyoruz. Biz hem ete hem süte çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Mesela diyelim ki şu anda aylardan Kasım ayı, Ekim ayı, Kasım ayı şeklinde bir doğumlar gerçekleşmiş oluyor. Tekrardan bu hayvanları koç katımına ne zaman vereceksiniz?
Şimdi şöyle bir şey, koç katımına Mayıs Haziran arası koçlarımız alıyoruz.
Mayıs-Haziran arası. Tekrardan gebe bırakacağız ki bir sonraki Kasım'da yeniden 5 ay sonra doğumlar gerçekleşmiş olsun.
Evet, aynen. Tekrar doğumumuz başlıyor.
Yılda bir defa bir yavrulama istiyoruz.
Aynen.
Sonra hayvanlarımızın tabi ırkları Tayrova ile Doğu Frizya melezleri miydi abi? Şu an
Doğu Filiz, Tahirova kırması.
Doğu Frizya ile Tayrova'nın kırması, melezi şeklinde.
Tahirova kırması, melez.
Yani süt yönü güçlü bir ırkla çalışıyoruz burada.
Aynen.
Aynı zamanda sizin mandranız var. Uysal mandıra şeklinde Bayramiç'te. Bölgemizin önder ve büyük mandralarından bir tanesi Ercan Beylerin kurulmuş oldu. Burada kaç ay bir koyunları sağıyorsunuz abi?
Ortalama Mart 1'de başlıyoruz.
Hı hı.
Eylül, Ekim aylarına kadar sağım yapıyoruz.
Hı. Yani Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül. Yaklaşık 6-7 ay, 6-7 ay bir sağım yapmış oluyoruz.
Eylül. 6-7 ay. 6-7 ay.
Ne kadar bir koyun başı ortalama laktasyonda süt verimi çıkıyor?
Koyun başına yıllık 110 ile 120 kilo arası değişebiliyor.
110-120 arası. İkizlik durumları nasıl?
Değişebiliyor.
Bu Tayrova, Doğu Frizya melezlerini.
3'te ikisi, 3'te ikisi ikiz olarak doğuruyor.
3'te 2'si. 3'te 2'si ikiz olarak görüyor.
3'te ikisi.
Yani %66, o da 1.6 1.7'ye ortalama olarak tekabül etmiş oluyor.
Aynı. Ulaşıyor yani.
Peki burada hayvanlar mesela doğum öncesi yaylımda bol bir şekilde dışarıdaki otlardan faydalanmış oluyorlar.
Evet.
Doğumdan sonra nasıl bir beslenme ile onları şey yapıyorsunuz, besliyorsunuz? Mesela hem ikiz kuzusu var, hem kendisi kuzularına bakacak, hem kendi vücut kondisyonunu düşürmemiş olacak. Bu konuda nasıl bir besleme sisteminiz var?
Şöyle bir şey, biz doğuran hayvanları meraya salmıyoruz. Kapalı sistem olarak bakıyoruz.
Hı hı. Tamam.
Yonca, slash, arpa posası, bu tür şeylerle 5-6 çeşit her şeyden vitaminini alsın diye karışık yiygi veriyoruz hayvanlara.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Karmada yapıyoruz.
Karma, burada herhalde karmamız da var.
Evet.
Karma ile beraber yapıyoruz, döküyoruz.
Karmayla beraber.
Fabrika yemi olarak bir koyun süt yemi falan kullanıyor musunuz? Sağmal dönemde nasıl bu konuda bir
Sadece süt sezonunda kullanıyoruz.
süt sezonunda? O da 1 Mart'tan itibaren yaklaşık bir 6 ay herhalde bir.
Süt sezonu. 1 Mart'tan itibaren kullanıyorum. Ortalama yani ben doğum başlama sürecinden Mart ayına kadar yerli yem olarak yediriyorum.
Hı hı. Hı. Öyle, evet. Yerli derken buğday, arpa şeklinde nişasta kaynakları enerji olarak vermiş oluyoruz.
Evet, kuru yerli yem. Arpa, buğday bu tarzda. Aynen.
Aynı zamanda kaba yem olarak herhangi bir eksiği bulunmuyor. Toplam kuru diye tutturmuş oluyoruz. Peki mesela burada birçok ilaçları görmüş oluyoruz. Bunlardan hangilerini mesela hangi amaçla kullanıyoruz? Burada bir herhalde ağza sıkılan bir jel var. Bu jeli buzağlar ishal olmasın diye herhalde.
Bu jel aynı. İshal olmasın diye bağırsak şeylerini korumak amaçıyla
Hı hı. Kullanıyoruz. Hı hı.
her doğuran koyun kuzusunun ağız sütünü emdikten sonra bir pompa ağza sıkıyoruz.
Ağza sıkıyoruz. Ne kadar mesela sadece bir defa mı sıkıyoruz yoksa her gün bir defa?
Bir defa. Bir defa.
Daha sonra sıkmıyor muyuz mesela bir hafta içerisinde ya da Bir tekrarını falan yapıyor musunuz? Yoksa bir kez sıkmak ya
Şu an için yapma, bir kez yaparsak sağlıklı şeyinde uygun oluyor, yeterli geliyor.
uygun olur. İshale yakalanmıyor herhalde.
Aynen.
Tamam.
Koruma amaçlı.
Peki bu koyun kuzu işine merak salan ya da işte yapmaya çalışan üreticilerimize ne tavsiye edersiniz? Yani yılların bir tecrübesi var. Doğduğunuzdan beri hayvancılığın içerisindesiniz. Sizce en önemli hususlar nelerdir? Hani aklınıza geldiği kadarıyla kısaca onları açıklayabilir misiniz?
Özellikle hayvanların iğnesine 6 aylık, 3 aylık dediğimiz iğneler var.
Hı hı.
Kıra aşısı, sulaz aşısı, bu aşılara çok dikkat edilmesi gereken bir aşılar.
Hı hı. Aşı takvimine çok uygun bir şekilde bakım yapmak lazım.
Aynen.
Tamam.
Hayvanların vitaminine çok iyi dikkat etmesi gerekiyorlar.
Hı hı. Hı hı. Yani bir yönetim olarak doğum esnasında 200-300 olduğu zamanlar oluyor. Mutlaka ağız sütünün almasına dikkat etmemiz gerekiyor herhalde kuzuların.
Aynen. İlk doğumda mesela doğuran kuzu ağız sütünü vermesi gerekiyor.
Hı hı. Ağız sütünü vermemiz gerekiyor.
Aynen.
Yani bu noktada uyanık olmamız gerekiyor. Yani hiç ihmal edeceğimiz bir hayvan olmaması gerekiyor.
Aynen.
Sürüye hakim olmamız gerekiyor. O şekilde.
Aynen.
Doğrudur. Tamamdır Ersin Bey. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ercan Uysal Bey'in çiftliğinden Ersin Bey ile söyleşimizi tamamlıyoruz. Dışarıdaki görüntüleri de Emre Bey zaten sizinle paylaşacaktır. Kanalımıza abone olmayı ve paylaştığımız videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. Alt tarafa da yorumlar yazabilirsiniz. Bu konuda da fabrika olarak elimizden gelen teknik hizmetleri sağlamaya çalışırız. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.